İlçe örgütü olarak yeni arkadaşlarımızı bugün aramızda olmasından dolayı mutluyuz, gururluyuz. Çağrı kardeşimiz ve Faruk abimiz bugün geldiler, partimize üye olacaklarını beyan ettiler. Ben Çağrı kardeşimizin rozetini kendisinde çok emeği olduğunu söylediği İbrahim abiye veriyorum, takmasını istiyorum.
Ben de bu rozeti partiye layık olacağına inandığım için ve bu geçmişteki mücadelesi de aktif olduğu için bu rozeti takıyorum. Kutluyorum. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Şöyle kısacık duygularını da alsak.
Marksizm ve Leninizmle bağımsız Türkiye demek için tekrar Vatan Partisi'ndeyim. Yaşasın sosyalizm, yaşasın bağımsız Türkiye.
Hoş geldin Çağrı kardeşimiz aramıza. Faruk abimize de rozetini takalım. Bunu da aramızda görmekten
Çok mutluyuz.
Çok mutlu ve gururluyuz.
Ben takayım.
Sen tak.
Faruk abi rozetini de.
İlk görev o olsun.
<laughs> Aynen öyle.
Aynen öyle olsun. Teşekkür ederim.